Şimdi bunu daha önceden de konuşmuştuk ama rica umut kapısı diyebiliriz. Rica için beklenti ve umut kapısı diyebiliriz. Şimdi dördüncü rica ne demek? Dördüncü umut kapısı. Şimdi Kur'an-ı Kerim ile bunu bağlantılamaya çalışacağız. İnsanlar gençlikte coşkun bir umudun içerisindedirler. O dönemleri hep yaşadık. Yani tabiri caizse genç beyin dünyayı sırtına alır, başka bir efendim e, aleme, başka bir efendim periyoda taşıyacak kadar kendine güvenir ve umutları o kadar coşkun ve heyecanlıdır. Ama şimdi o dönemi ben yaşıyorum. İşte belli ölçüde umutlarını gerçekleştirdikten sonra insanlar e, beli bükülmeye başladığında umutları da bükülür. Heyecanları en azından sakinleşir, duraklar, saçları ağarır ve dünya ile ilgilerini yavaş yavaş kesmeye başlarlar veya aralarına dünya ile umutlarıyla bir ara, aralarına bir soğukluk girer. İşte o zaman biraz önce Mustafa Bey arkadaşımızın da bahsettiği meseleler, insanların kendi bünyelerindeki, vücutlarındaki, biyolojilerindeki efendim durgunluk umutlarına yansar, yansır. Umutların da durgunlaşmasıyla insan yavaş yavaş bazı saplantılara girmeye çalışır. Peki herkesin yaşayacağı hal budur muhtemelen, üç aşağı beş yukarı. Böyle bir fütur devresinde diyeceğim ben, özellikle fütur devresinde heyecanın kesildiği, umutların bittiği efendim bu dönemde insanoğlu ne yapacak? İşte Kur'an-ı Kerim bu noktada bizim yaşlılarımız için çok büyük teselli kaynağıdır. Hele klasik anlamda Anadolu'da yaşayan hanımlar, beyler, onların işten kesildikten sonraki kendi içlerine dönük olarak Kur'an'a sarılmaları fevkalade onları rehabilite etmektedir. Çok heyecan verici bir şey.
Şimdi bizim arkadaşlarımızın içerisinde de var. Ali Seyyar Hoca bu işin uzmanı, üstadı. Ben yabancı insanları da gördüm, tanıdım. Yabancı insanlar, yani Müslüman olmayan diğer milletler, diğer toplumlar, onları kastediyorum. Ciddi manada bir fikir sefaleti içerisindeler. Onların bir umut kaynağı yok. Konuşacağı insanlar yok. Bununla ilgili hatıralar var ama ben onlara girmek istemiyorum. Teselliyi sadece ekranlarda aramak suretiyle kendi hayatlarını devam ettirmek istiyorlar. Ama müminler öyle değil. Bizim, bizim toplumumuzdaki yaşlılar özellikle Kur'an'a dönmek suretiyle Kur'an'la hemdem olarak, Kur'an'la efendim konuşarak, Kur'an'la sarılarak, anlaşarak adeta ikinci dönem bir gençlik sürecini yaşadıklarını etrafımızda Kur'an'la güçlü bağlantılar, bağlantıları olanlarda göre, göre, görmekteyiz ve görüyoruz. O zaman şunu ben söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim'in bizim ahirete bakan penceremizin en güçlü ışığı olduğunu, en güçlü güneşi olduğunu kesinlikle fark etmemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi, ben bugün efendim e, bu konuşmayı şöyle hazırlay- hazırlayayım derken e, Ebu Cafer Ennahas'ın Meanil Kur'an isimli meşhur tefsirinin e, Bakara suresinin ilk ayetlerine bakarken bir şeyi keşfettim. Yani bir şeyin farkına vardım. Onu demek istiyorum. O da ne? Zâlikel kitabu. Bu kitap ne? Yani Elif Lam Mim Bakara suresinin ilk ayetleri. Zâlikel kitabu lâ raybe fîh hüden lil muttaqîn. Çok ayete boğmak suretiyle meseleyi uzatmak istemiyorum. Ama orada e, ünlü filolog Müberrit de dahil bazı alimlerin zâlikel kitabu demek suretiyle işte bu elinizdeki kitap ki siz onlarla kafirler, bu kitapla kafirlere karşı üstünlük talep ediyorsunuz.
Bu ne demek? Bakın tarihte böyle bir yorum var. Kur'an'la ilgili böyle bir yorum var. Eğer Müslümanlar tarihi süreç içerisinde muhataplarına üstün gelmişlerse, biraz önce ifade ettiğim zelikel kitabunun zelikesinden dolayıdır diyebiliriz. Nasıl bir iddia? Nasıl böyle bir şey söyleniyor? Şunu demek istiyor. Yani öyle güçlü Kur'an inançları var ki müminlerin, Müslümanların, onunla kafirleri alt edebileceklerini, düşmanlarını alt edebileceklerine inanmışlar ve inandıkları gibi de bunu gerçekleştirmişler. Zannediyorum e, Müslüman bir efendim Batılı'nın kitabında, Garaudy'nin kitabında okumuştuk. O şöyle diyordu: Müslümanlar Kurtuba'yı fethetmişler. Kurtuba'da yaşayan Hristiyanlar yüz elli sene Müslümanların kim olduğunu, nasıl biri olduklarının farkına varmamışlar. Yani bununla şunu demek istiyorum. Kur'an-ı Kerim bir taraftan ahiret penceresini açarak bitmez tükenmez efendim bir hayata insanı hazırlarken, diğer taraftan da dünyada müthiş bir ufuk vermek suretiyle efendim diğer toplumlar karşısında üstünlüğünü Müslüman efendim bireyin veya toplumun üstünlüğünü inşa etmektedir. Bizim ne zamanki Kur'an'la aramız bozuldu ve biz geriledik, durakladık, efendim biz e, efendim e, geri kaldık. Örselendik ve geriledik. Bunu tekrar inşa etmemiz gerekiyor. Nasıl inşa edeceğiz? Şimdi ben e, bakıyorum hasbelkader görevim olması münasebetiyle. Bu gayet kolay. Nasıl kolay? Bugün yazılan tefsirlerin içeriğine bakın. Günümüzde yazılan resmi kurumların efendim bastıkları, ilan ettikleri efendim tefsirlerin içeriğine bakın. Bir de dün yazılan, işte biraz önce ben Ebu Cafer el-Nahhas'ın ufkunu verdim. Zelkel kitabu'dan müthiş bir e, heyecan ortaya koyuyor. Müthiş bir enerji üretiyor. Ki siz o Kur'an'la, bu kitapla düşmanlarınıza karşı üstünlük talep ediyorsunuz. Doğrudur.
Biz Kur'an'la üstünlük talep ediyoruz. Eğer Kur'an'ımız olmasaydı biz hiç olmazdık. İslam dünyası olmazdı, Kabe olmazdı, Medine inşa edilmezdi, Anadolu olmazdı. Biz Anadolu bozkırlarında veyahut da As- Asya'nın bozkırlarında efendim başka bir dinin yaşantısı içerisinde debelenip dururduk. Ama İslam dünyası diye bir dünya varsa, Türk dünyası diye bir dünya varsa bu Kur'an'ın sayesinde olmuştur. Bakın bunu ifade açısından ben size e, zaman zaman bahsettiğim e, bir alıntıyı burada vermek istiyorum. Voltaire'den. O şöyle diyor. Türkçe'ye de tercüme edilmiştir bu kitap. Orada bakın Kur'an-ı Kerim'le ilgili hepsini okumayacağım. Bak şöyle bir ifade kullanıyor. Kur'an bütün Kuzey Afrika'yı, Mısır'ı, Suriye'yi, Küçük Asya'yı, Hazar Denizi'ni ve Karadeniz'i saran ülkeleri, Hindistan'ı, İran'ı, Tataristan'ın büyük bir kesimini, Trakya, Makedonya ve Bosna'yı sıkı hükümleriyle bağlayan bir kitaptır. Evet, hakikate bakın. Müslüman olmayan bir filozof Kur'an'ın çerçevesini veya Kur'an'ın gücünü nasıl anlıyor? Bu azametli geniş dünya parçasında bir tek Müslüman yoktur ki bizim kutsal kitaplarımızı okumakla şeref duymuş olsun. Bizim ediplerin de pek azı Kur'an'ın ne olduğunu bilir. Yani biz Kur'an'ı anlayan birisi Tevrat'a ihtiyaç duymaz. Kur'an'ı okuyan birisi Tevrat'a ihtiyaç duymaz. İncil'e hiç ihtiyaç duymaz. Bunu ifade ediyor. Diğer sözün devamında şöyle diyor. Bununla beraber yine bir hakkın itirafı olarak biz o kitaba yani Kur'an'a sayısız yaveler kondurduk. Oysa Kur'an'da bunların hiçbirisi yoktur. Keşişlerimizin asıl zoru Müslüman olan Türkler ki. Bakın bu da çok ilginç.
Hüseyin Hocam ikinci turda devam edelim mi? Çok kaldı mı?
Devam edelim. Bu cümleyi bitiriyorum.
Buyurun, buyurun hocam.
Ee, bu cümleyle beraber bitiriyorum. Evet. Müslüman olan Türklerdi. İstanbul'un fe, İstanbul fatihlerine başka türlü Karşı konulamayınca onlar aleyhine sürü sürü kitaplar yazıp durdular. Şimdi Voltaire'in e, Avrupalılar tarafından Kur'an-ı Kerim üzerine söylenen bir takım iftiraları reddetmekte. Bu çok ilginç bir şey. Şöyle diyor e, Voltaire, bu söylenenler baştan başa yalan olan bütün bunlara Avrupalılar maalesef inanmıştır Kur'an'la ilgili. Meğerse bu inancı değiştirmenin tek çaresi Kur'an'ın ikinci ve dördüncü surelerini okumaktır. Özellikle Voltaire bu sözü, yani günümüzde de çok tartışılan Kur'an-ı Kerim'in sanki hanımlar hakkında olumsuz ifadeleri varmış gibi bazı noktaları ben e, atlayarak geçtim. E, bir takım işte efendim evlilik konularını ve diğer miras konusunu ve diğer konuları Kur'an-ı Kerim'in bir eksiğiymiş gibi sunarak Kur'an-ı Kerim'in hanımları aşağıladığı iddiasını Avrupalılar sık kullanmışlardır. Voltaire bunu reddediyor. Yani ben konuyu tabii o tarafa götürmek istemiyorum. Ve sonuçta şunu demek istiyorum. Biraz da hızlandırarak konuyu. Kur'an-ı Kerim yapısı gereği öyle bir kitap ki insanların hem dünya hakkındaki görüşlerini, düşüncelerini hem de ahiret hakkındaki düşünce ve efendim görüşlerini beslemekte, zenginleştirmekte ve açmaktadır. Bakara suresinin ikinci ayeti konusunda özellikle e, dikkatimizi çeken noktalar var. Mesela şöyle diyor. Zelikel kitâbü lâ raybe fîh. Bu kitapta şüphe yoktur. Ne demek o? Yani bu kitabın Allah'tan geldiğinde ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a geldiğinde bir şüphe yoktur. Ondan sonra gelen kısmında ne diyor? Hüden lil müttaki. Şimdi burada Ebu Cafer en-Nahhas'ın yorumuyla vel hüda, hüda ne demektir? Nahas diyor ki el beyanu vel basiretu. Hidayet açıklıktır. Basirettir. Basiret ne demek hepimiz biliyoruz. Basiretli insan kavramı buradan geliyor.
Yani ilerisini gören, ufku açık olan, etrafını anlayıp, kavrayıp, yorumlayabilen insan demektir. Huden lil muttakin. Yani buradan şuraya gelmek istiyoruz. Kur'an-ı Kerim insanlara beyan verir ve basiret verir. Çünkü o hidayet rehberidir. Şimdi bütün bunları toparladıktan sonra şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bizim hem dünyamızı, bunu, bu cümleyi tekrar ediyorum, hem dünyamızı hem ahiretimizi inşa eden Kur'an'dır. Ama Kur'an'la olan ilişkilerimizde maalesef sağlıklı bir tutum sergileyemedik. Bundan en çok şikayet edenlerden biri de merhum Mehmet Akif'tir. O şöyle diyor: İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okumak ne de fal bakmak için diyor. Yani biz maalesef Kur'an-ı Kerim'i anlayacağımız yerde ondan ahiretimiz için, dünya için formüller üreteceğimiz halde, mutluluk üreteceğimiz halde, ufuk inşa edeceğimiz halde onu sadece mezarlıkta okunan bir kitap gibi, ölülerin arkasından okunan bir kitap gibi algıladık ve sonuçta da Kur'an dinamizmini kaybettik. Yanlış anlaşılmasın. Kur'an-ı Kerim'in cenazeler için, ölüler için okunmayacağını söylemek istemiyorum. Ama Kur'an'ın birinci hedefi mezarlıkta bu dünyadan göçmüş olan, dünya ile irtibatı, alakası bitmiş olan insanlar için okunacak bir kitap değildir. O yaşayanların dünyasını inşa eden bir kitaptır. Ahirete yolcu olan, yaşlanan insanlara umut efendim veren bir kitaptır. İşte dördüncü ricada anlatılan bu. Eğer Kur'an olmasaydı, Kur'an bizim ufkumuzu açmasaydı mezara nasıl bakardık? Ahirete nasıl bakardık? Cennete nasıl bakardık? Ve hatta cehennemi nasıl anlardık? Ve dolayısıyla mesela baktığımız zaman, diğer dinlere baktığımız zaman Hristiyanlıkta ve Yahudilikte, toparlıyorum, ahiret konuları çok silik geçmektedir. Kur'an-ı Kerim öyle değil. Müslümanlar da öyle değil. Zaten bunu zaman zaman tekrarlıyorum. Rabbena duasıyla tamamlayalım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Bu dengedir. Ey Rabbimiz, dünyada bize her şeyin güzelini ver.
Ahirette de bize her şeyin güzelini ver. Bunu anladığımız zaman ihtiyarlarımız da gençleşir. Tabiri caizse gençlerimiz de kendilerini kontrol, kontrol altına alabilirler.